Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tucadilu ehlel kitabi illa billeti hiye ahsen. Evet. Ve la tucadilu, mücadele etmeyin, tartışmayın ehlel kitap, kitap ehliyle illa ancak billeti, öyle bir tartışma yapın ki hiye o ahseni, güzel olsun. Yani Peygamberimiz bunu şöyle belirtiyor. Kur'an ayetlerini okuyaraktan onlara mesela cevap verin. İlla ancak ellezine zalemu minhum, onlardan zulmedenler hariç. Zulmedenlerle tartışmaya da gerek yok. Çünkü onlar inanmazlar yani, artık onlar yolunu sapıtmışlardır. Ve kul deyin onlara tartışırken amennâ bil, iman ettik billezo ki ünzile ileyna, bize indirilene. Allah Teala tarafından bizim Peygamberimiz vasıtasıyla bize indirilene iman ettik. Ve ünzile ileykum, size indirilene de iman ettik. Ve ilahuna, bizim ilahımız ve ilahukum, sizin ilahınız vahidun birdir. Sizin ilahınız da birimiz, bizim ilahımız Allah'tır. Ve nahnu, biz lehu, Allah'a Müslüman, teslim olmuşlar, iman etmiş, Müslüman olmuş diye onlara cevap verin, söyleyin diyor. Evet. Ve kezalike, işte böylece enzelna ileykel kitap. Şimdi Peygamberimiz Allah Teala buyuruyor ki bu kitabı sana indirdik. Fellezine, o kimseler ki ateynahumul kitaba, o kitap verdiğimiz kimseler var ya, yu'minune bihi, ona inanırlar. Ve min haula, onlardan men, o kimse ki yu'mini bihi, onlar da inan, inanır. Yani buradaki şey ehli kitaptan iman eden kimseler. Ve ma yecehedu, inkar etmez bir ayet, ayetlerim illa ancak el kafirun, kafirler inkar eder. Yani ehli kitaptan da efendim kitapta indirdiğimiz, sana indirdiğim kitap inananlar vardır. Ama bizim ayetlerimizi ancak kafirler inkar eder. Onlar inanmaz demiş. Evet. Ve ma kunte, sen değildin. Allah Teala Peygamberimiz buyuruyor ki sen değildin. Ne değildin? Tetlu min kablihi. Bundan önce okuyan değilsin min kitap. Bir kitap okuyan değildin. Yani Peygamberimiz hep Allah Teala böyle ümmi olduğunu efendim bildiriyor. Sen bir kitap okumadın. Daha ve la tahudduhu, bu kitabı yazmadın. Yani Kur'an'ı yazmadın. Bir yeminike, sağ elinle yazan bir kimse de değilsin. İzen, o takdirde eğer bu kitap önceden kitap okumuş olsaydın ve bu kitabı da elinle yazacak olmuş olsaydın lertabel mübtilun, batıl adamlar elbette şüphe ederlerdi. Şimdi Allah tarafından geldiği halde şüphe ediyorlar da böyle bir şey olmuş etmezler mi? O zaman daha çok ederlerdi. Evet. Bel bilakis huve o ayatun beyinatun. Apaçık ayetlerde Allah Teala tarafından gelmiş ayetlerdir. Fi sudurun, sinelerinde kimin? Ellezin util ilmi. İlim sahiplerinin el efendim kalplerinde o nedir? Bir efendim ayettir, delildir. Ve ma yecehedu bir ayet, ayetlerimizi inkar etmez illa ancak ez-zalim, zalimleri inkar eder demiş. Evet.
Ve kalu dediler ki levla unzile aleyhi ayatun. Yani bu peygamberimizden için ona bir mucize verilmeli değil miydi? Mucizeler verilmeli değil miydi? Min Rab, Rabbinden. İşte Allah Teala buyuruyor ki en büyük mucize Kur'an işte. Kur'an'dan büyük mucize var ama onlar bunu kabul etmiyorlar. Evet. Kul de ki innemel ayatu indallah. Muhakkak ki efendim mucizelerin efendim göndermek Allah'ın elindedir. Allah'ın yanındadır. Ve innema ancak ene ben yani peygamber olarak nezirun mübin. Apaçık bir uyarıcıyım. Benim görevim tebliğ etmek, o mucize göndermekse vermekse Allah'ın elindedir de. Evelem yekfihim, onlara yetmiyor mu? Kafi gelmez mi? Ne? Enna enzelna aleykel kitabı. Sana indirdiğim bu Kur'an onlara kafi gelmiyor, yetmiyor mu? Yutla aleyhim, onlara okunan, okunan bu Kur'an onlara kafi gelmiyor mu? İnne fi zalike, elbet bunda vardır. Le rahmeten. İşte bu kitapta Allah'ın rahmeti, kullarının acıması vardır. Daha ve zikrun, bir de öğüt nasihat vardır. Li kavmi müminun, inan kimseler için. Allah Teala kullarının acıdığı için mesela insana o kullarına bir rehber göndermiş. Rehber. Buna bakıp yolunu yolu bulacak. Evet. Ama insanlar bunu anlamıyorlar diyor. Evet. Kul de ki kefa billahi, Allah kafidir. Ne oldu? Beyni ve beynekum. Aramızda ne olaraktan kafidir? Şehiden şahidir. Yani benim peygamberliğime sizinle benim aramda Allah kafidir. Allah yeter. Evet. Ya'lemi bilir Allah Teala ma fis semavati vel arz. Yerde gökte olan her şeyi bilir. Vellezine amenu, iman edenlere gelince bil batılı. Batılı iman edenler ve keferu billahi, o Allah'ı inkar ediyorlar. Ulaike onlar var hümül hasirun. Onlar işte hüsranda olacaklardır. Efendim diyor ki işte te, tefsirlerde onlar cehennemde devamlı bunun hasretini çekecekler. Yani keşke böyle yapmasın diye bunun hasretini çekecekler demiş. Evet, sadakallahul azim.